3, 2, 1 motor. Şimdi sevgili YouTube, biz Twitch'teyiz. Sevgili chatimin de size bol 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 selamları var. Değil mi chat? Yeni güncellemelerde, küçük güncellemelerde neler gelmiş bir bakalım dedik. Bakalım şurada neler gelmiş. Awesome Shop'a bir şeyler geldiğini duydum. Evet. Clean Pipeline ve Clean Pipeline MK2 ve wow, yarım duvarlar. Yarım duvar diyorum pardon. Yarım foundation'lar gelmiş arkadaşlar. Ve borular için köşeler gelmiş. Damn. Eski hub'ımıza gidelim. Depomuza daha doğrusu. Kuponlarımızı bir harcayalım orada bakalım ha. Bunlar animasyonlar geldi. Niye çalışmıyor animasyonu? Allah Allah. Heh, şimdi çalıştı. Bakınız. Gazlı'nın da animasyonu var bir tane. Şöyle base'e bir ışınlanalım ha.
Yazıklar olsun size be. Böyle ışınlanmanın ta anasını al. Ya, bırak müdahale etme ya, bırak ya. Yazıklar olsun ya.
Menüyü genişletmişler. Bunların ikonlarını güncellemişler. Burada tek satırı düşmüş burası bu şekilde. Damn! İşte bu. Evet. Evet, bunları istiyorduk. Bunları istiyorduk. Evet. Getirdiniz son. Gel buraya. Hemen denemeliyim. Hemen denemeliyim. Hemen denemeliyim. Hemen. Koy bakayım. Shit. Yanında üçgen var. Duvar. Concretorino. Koy bakayım. Evet. Artık güzel köşeler yapabileceğiz. Kutuyu boyamayı getirmişler ha. Yani artık sen yeşil, sen parlak kırmızı, sen de kahverengi. Medik sandıkta boyanıyor mu? Yok, bunlar boyanmıyor. Uyguluyorsun ama boyanmıyor. Eskisi gibi. Bunlar daha sonra chat ha? Bunlar daha sonra. Kablo. Oh. Oh. Wank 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 wank. Getirmemişler. Maalesef. Neden? Neden? Getirsenize kablo. Sevgili kapasiteyin. Alışveriş. Alışveriş. Bak onu bunu soruyorsunuz unutuyorum ha. Alışveriş. 112 kupon. Nice. Al bakayım. Al bakayım. Foundation'larda ha. 9 kuponda. Check. Bakalım yeni foundation'larımız nasıl? İn aşağı. Yeni foundation'lar. Oy. Nasıl? Ne?
Oo. Oo. Okey, başka? Bu zaten eskisi. Bu baş aşağı olanı. Şunlar ve şunlar. Okey. Nasıl kullanırız ki bunları? Bunu böyle koydum diyelim. Abi bunlar var. Bir de yarımlar var. Bu da klasik yarım işte. Materials. Konkret yap bakayım. Bunlara konkret geldi. Yoktu. Bitirmemişlerdi. Yapmamışlardı. Eksik güncellemeci ofisteyim. Artık olması gerektiği gibi. Skate park. Aynen öyle. Asfalt yapayım, tam skate park olsun ha. Ya da parlaklar. Metal var mı? Olmaz mı? Buyurun. Ha bakın mesela. Şimdi boruları geçirdim. Bunun altından falan sokacaksın. Tak tak. Gördün mü? Bak temiz iş. Böyle yaptın. Boru buradan geldi. Tamam mı? Üstündeki foundation'da bozmadın. Boru buradan geldi. Böyle kenardan gitmeye devam etti falan. Hani. Bum be bum. Bum bum. Bum kum kum bum. Bum bum kum bum. Tüysüz borulara bakalım. Tüysüz boru. Bakınız bu tüylüsü. Hop, var olanı da değiştirebiliyoruz. Güzel. Bu da tüysüzü. Bunları artık kısa yapmak zorunda değilsin mesela. Bazılarında böyle indikatöre ihtiyacın yok. Bir yerde olsun istiyorsun, her yerde olsun istemiyorsun. Uçur. Cu. Tüylü indikatör ve tüysüz indikatör. Nasıl ama? Güzel. Very very nice. Başka ne var? Burayı böyle tutmak istersen diye. Veya oh shit. Oh shit. Şimdi anlıyorum lan. Aa, aydınlandım. Bak bu güzel oldu. Bu güzel oldu. Tamam. Ulan şimdi diyorum bu ne ya? Bu ne böyle diyorum. Örneğin Hypertube. Ha? Zıpladın. Yukarı doğru kanka. Vertical. İçine ışık falan da koysan aynen öyle. Şu kenarlarına ışıkları koydum var ya. Aman aman aman. Aman aman aman. Asansörleri hayal edemiyorsun. Beton hali kötü diyorsun. Ha, şuralar fazla kırık kırık, evet. Metal düzgün. Parlak cila. Bu da kırık kırık. Asfalt. Bu da kırık. Ya aslında bak bu da muhtemelen aynısı. Ama bunun kenarları olduğu için belli etmiyor. Bu kenarındaki parça ekstradan başka bir obje. Onunla kapatmışlar o kırıklığını. Bu iyi ama. I like you. Aa, ben nasıl kıyacağım buraya ya? Ben buraya nasıl kıyacağım ya?
Too much red. Ama güzel değil mi? Ha, son olarak evet. Söylemeyi unuttum. Asıl en önemli bomba haberi söylemeyi unuttum. Update 6'nın Early Access'e, erken erişime düşüş tarihi 20 Ekim. Hadi sorup duruyordunuz. Abi Update 6 ne zaman erken erişime gelecek? Update 6 erken erişime gelecek. Ben Early Access istemiyorum. Experimental istemiyorum. Erken erişime ne zaman gelecek? 1,5 ay var. Ekim mi dedim? Eylül, Eylül, pardon, pardon, pardon. Ekim değil, Eylül. 20 Eylül. Update 6 şeye düşüyor. Tam versiyona geliyor. Evet. Evet. Evet efendim.